Merhaba, ben Doktor Rabia Erçoban, dermatoloji uzmanıyım. Özel Aritmi Osmangazi Hastanesi'nde çalışıyorum. Bugün kliniğimizin yeni gözdesi olan BBL lazerimiz hakkında konuşmak istiyorum. BBL geniş bant ışık teknolojisi aslında. Yoğunlaştırılmış ışığın belli bazı filtrelerden geçirilerek sorunlu deri bölgesine iletilmesini sağlayan bir teknoloji. Birçok farklı amaçla kullanıyoruz. Özellikle kırmızı yüz problemlerinde, kılcal damar sorunlarında ve gül hastalığında tercih ediyoruz. Bunun dışında akne ve sonrası kalmış olan lekelerde, kırmızılıklarda, leke hastalarımızda özellikle de foto yaşlanması olan, güneşle birlikte hasarlanmış cildi olan kişilerde anti-aging amaçla da cihazımızı kullanabiliyoruz. Diğer mezoterapi, enjeksiyonlu işlemler gibi yöntemlerle de kombinasyonları gayet başarılı oluyor. İşlemimiz ortalama yarım saat kadar sürüyor. 3 hafta aralıklarla 3 ila 6 seans uygulama yapıyoruz. Detaylı bilgi için kliniğimize başvurabilirsiniz.